5G, 5. nesil mobil telekomünikasyon hizmeti, yani yeni nesil kablosuz telefon teknolojisi anlamına geliyor. İlk olarak Amerika'da uygulanmaya başlandı. Yakın zamanda da Türkiye'ye gelecek. Elektromanyetik radyasyon hayatımızın gerçeği. Ancak vücudumuzun dayanabileceğinden fazla radyasyona maruz kalmak sağlığımızı olumsuz yönde etkiliyor. Telefonda bir video izlerken donmadan izlemek mi önemli yoksa sağlığımızın bozulmaması mı? İnsanlık tarihinde ilk defa 5G ile bütün insanlar ve canlılar yeterli testlerden geçmemiş insan yapımı cihazların yaydığı iyonize edilmeyen radyasyona maruz bırakılarak 5G sadece mevcut mobil sistemleri olan 3G ve 4G'yi çok daha yüksek bir seviyeye taşımakla kalmayıp insanlar arası haberleşmenin yanı sıra makineleri, cihazları ve nesneleri de kontrol edebilecek. Teknolojinin 5. nesli 5G, 3G ya da 4G'den çok daha yaygın ve tehlikeli olacak. Neredeyse radyasyonsuz yer kalmayacak. 5G nokta atışı ışınlar yayacak ve 7 gün 24 saat her yerde olacak. Her 150 metrede evimizin dibindeki cihazlardan yayılan elektromanyetik radyasyona maruz kalacağız. Dünyada radyasyonsuz yaşanacak yer kalmayacak. 5G'den korunmak için standartlar yok. 5G'ye bir de nesnelerin interneti de eklenince vay halimize. Nesnelerin interneti benzersiz bir şekilde adreslenebilir, nesnelerin kendi aralarında oluşturduğu dünya çapında yaygın bir ağ ve bu ağdaki nesnelerin belirli bir protokol ile birbirleriyle içinde olmaları olarak tanımlanıyor. Nesnelerin interneti ile oluşturulan akıllı evler, şoförsüz arabalar, akıllı şehirler hep birbirine bağlı olacak ve bütün bunları akıllı cep telefonları yönetecek. Telefon, fırın, televizyon, bilgisayar ve birçok elektrikli ev aletlerinin zararlı radyasyon yaydığını biliyoruz. Şimdi aldığımız radyasyon 5G ile daha da artacak. Basit bir cihaz veya ilaç piyasaya sunulurken bir süre testlerden geçiyor. Ancak cep telefonu ve ilgili cihazlarda buna riayet edilmiyor. Cep telefonlarının yaydığı elektromanyetik dalgaların çok daha zararlı olduğunu belirtiyor bilim adamları. Dünya Sağlık Örgütü'ne bağlı Uluslararası Kanser Araştırmaları Ajansı tarafından kansere yol açanlar listesinde cep telefonlarının yaydığı radyasyon 2B kategorisinde yer alıyor. Yapılan araştırmalarda cep telefonu ve laptop gibi kablosuz cihazlar hamile kadınlar tarafından kullanıldığında fetüsün beyin gelişimini değiştirdiği görülmüş. Radyasyon yayan cep telefonları insan beynine, sinir hücrelerine mesaj taşıyan kimyasal maddeleri etkiliyor. Elektromanyetik alanlar moleküllerde, hücrelerde ve dokularda hareket, çalışma ve yapısal değişikliklere neden oluyor. 5G çocuklar için artı bir risk taşıyor. Cep telefonu kullanan bazı insanlara beyin kanseri teşhisi konulmuş. Bu yüzden uzun görüşmeler kablolu telefon ile kısa görüşmeler veya sabit telefon Bulunmayan ortamlardaki görüşmeler cep telefonuyla yapılmalı. Vücudun zararları telafi etmesi için de yeterli zaman olmuyor. Bu yüzden kulaklık ile kullanmak bir çözüm olabilir. Çocuklarda bu etkinin daha fazla olduğunu vurgulayan bilim adamları, çocukların gelişmekte olan sinir ve diğer sistemler yetişkinlerden iletken olduğu için RF enerjisini kafada daha fazla yutarlar. Bu yüzden cep telefonunun yaydığı EM radyasyon çocukların beyin aktivitelerinde değişimlere neden olabilir. Öğrenme eksikliklerine, konsantrasyon bozulmalarına ve agresif davranışlara yol açabilir. 5G ve IoT işbirliği ne kadar güvenli? 5G IoT işbirliği rahat bir hayat sağlayacak akıllı evler ve şehirler üreterek mobil telefonları halkı ve yaşamı kontrol eden platformlara dönüştürürken insanlığı çok önemli sağlık riskleri ile karşı karşıya bırakabilirler. 2017'de 35 ülkeden 180 bilim adamı ve doktorlar 5G ile ilgili çalışmaların bilhassa çocuklar ve hamile hanımlar için güvenli olduğunu ispat edilene kadar durdurulmasını istemiş. Zira 5G ve IoT çevresindeki elektromanyetik alanları çok daha arttıracak. Yapılan araştırmalara göre tahmini olarak bugün internete 10-11 milyar civarı cihazın bağlı olduğunu belirten bilim adamları bu rakamın 2020'de 20 milyar cihaz seviyesine çıkacağını öngörüldüğünü söylüyor ve ekliyorlar. Önümüzdeki yıllarda etkileşimin ve internetin hemen her nesnenin içine gireceği ve farklı nesnelerin ortak amaçları için hareket edeceği bir döneme gireceğiz. Bu arada insanların biyolojik, fizyolojik ve psikolojik olarak da bu değişime nasıl karşılık vereceğini hep birlikte göreceğiz. Ayrıca 5G ile hayatımıza giren nesnelerin interneti, IoT nesneleri nesneleri bağlayan iletişim ağı ve bilgisayar sistemlerini oluşturuyor. Ancak bu sistem ciddi güvenlik sorunlarını da beraberinde getiriyor. Dünya Ekonomik Forumu 2018 yılı küresel risk raporunda siber güvenlik konusunun en büyük 3. risk alan edildiğini hatırlatan bilim adamları, nesnelerin interneti öncesinde saldırılar kişisel bilgileri çalma şeklindeydi. IoT ile saldırılar daha yıkıcı olabilir. Uçak düşürme, seçim sonuçlarını değiştirme, tıbbi cihazları uzaktan etkileyip cinayet işleme gibi sonsuz ihtimaller var. Bilim adamları 5G'nin her alanda tehlikeli olacağını bas bas bağırıyorlar. Ama nedense teknoloji elinde bulunduran dev güçler bunu görmezden geliyor. Peki 5G'nin sağlık açısından kesinleşmiş zararları var mı? Evet, kesinleşmiş zararları var. Bunlardan size 7 tanesini sıralayayım. Deriye etkileri. Milimetrik dalgaların %90'ından fazlası epidermis ve dermis tabakasında yutulur. Göze etkileri. Isısal etkiler göz yüzeyinin altına geçerek değişik seviyede katarak gibi hasar oluşturur. Biyolojik olarak savunma sistemine, hücre büyümesine, organlara etki ederek kansere sebep oluyor.
Bağışıklık sistemine etkileri. Hücre büyüme oranının ve bakterilerin antibiyotiklere direncini değiştirir. Koronanın en çok yayıldığı ve en çok görüldüğü ülkelerde 5G sistemi kurulu. Bitki sağlığına etkileri. 5G insanlardan daha fazla bitkilere etki ediyor. Bitkilerin biyolojik yapısını değiştiriyor. Yani onları birer zehirli bitki haline getiriyor. Kalbe etkisi. 1992'de 53-78 GHz'lik frekanslarında Rusya'da yapılan çalışmalarda kalbin çalışmasını etkilediği deneysel olarak tespit edilmiş. Evet, bunlar kesinleşmiş, insanlara zarar veren veya bitkilere zarar veren hastalıklar. Bu hastalıkların birçoğu insan vücudunda son zamanlarda aşırı şekilde artmış durumda. İnsanlar hızlı bir şekilde kanser oluyor veya bağışıklık sistemi bozulduğu için farklı farklı hastalıklar çıkıyor. İnsanların birçoğunda hala çözülememiş ve bilinmeyen hastalıklar türüyor ve bunlar radyasyondan kaynaklanıyor. Dünya üzerindeki radyasyonun etkisi 5G ile birlikte belki de %80 oranında daha fazla artacak. Bilim adamları bas bas bağırıyor ama nedense dünyanın hiçbir yerinde bunu kimse dinlemiyor. Şu an Türkiye'ye kurulmak üzere ama kurulmadan önce testlerden geçeceği bildiriliyor. Yani 5G zararlı mı yoksa zararsız mı? 4.5G'de bu uygulanmadı ama 5G'de özellikle bunu uygulamak istiyorlar. Demek ki bizim bilim insanlarımız da uyanmış durumda. Daha önce neredeydiniz gibi söylemlerde bulunmak istiyorum. Çünkü kanser oranı veya kanser riski ülkemizde çok fazla artmış durumda. Peki 5G teknolojisi sadece bundan mı ibaret? Hayır. Günlük hayatımızı tabii ki etkileyecek. Günlük hayatımızı etkilerken veya evimizde otururken herhangi bir saldırıya da uğrayabileceğiz. Nasıl mı uğrayacağız? Buna siber saldırı deniyor. Çünkü 5G teknolojisinin en büyük özelliği kablosuz olması ve akıllı evlerde yaşayanlar veya akıllı arabalar kullananlar bu riskle karşı karşıya kalacaklar. Yani sadece bu saldırıyı Türkiye'den de yapmayabilirler. Avrupa'nın veya dünyanın herhangi bir bölgesinden saldırı da yapabilirler. Sırf size gıcık kaptıkları için de yapabilirler. 5G bunun önünü açıyor çünkü. Peki 5G hep böyle olumsuz bir şey mi? Tabii ki olumsuz bir şey değil. Aslında hayatımıza yeni yeni şeyler katacak. Ama zararları yararlarından daha fazla olduğu için 5G gözümüze tehlikeli bir teknoloji. Peki 5G'nin ilk çıktığı yeri biliyor musunuz? Evet, 5G ilk kez Çin'de üretildi ve üreten şirket de Huawei firması. Ve koronanın en çok yayıldığı ülkelerin başında da Çin geliyor biliyorsunuz. Peki korona ile 5G arasındaki olay nedir? Hemen size şöyle açıklayayım. Az önce de video içerisinde belirttiğim gibi bağışıklık sistemini zayıflatıyor. Yani vücut dışarıdan aldığı virüslere karşı direnç sağlayamıyor ve bir süre sonra vücut bu virüslere karşı yenik düşüyor. İşte 5G'nin en büyük zararlarından bir tanesi de insan vücudunu tamamıyla pasifize etmesi, yani zayıf duruma düşürmesi. Evet arkadaşlar, elimden geldiği kadar size 5G'nin zararlarını anlattım. Yararları olduğu kadar zararları çok çok ama çok fazla.
Umarım hayatımıza güzellikler kattığı gibi zararlar katmaz. Çünkü dünyanın para baronları 5G'yi dünyaya yaymaya kararlı. İnsanlar onların umrunda değil. İnsanların yaşamı onların umrunda değil. Onlar için yeterli olan şey bu dünyadaki menfaatleri ve paraları. Para varsa huzur var onlar için. Tabii ki sesimi duyuramayacağım ama şunu söylemek istiyorum. Bu dünyanın bir de öbür tarafı var. İnananlar için var. İnanmayanlar için bu dünyada istedikleri gibi yaşayabilirler. Öldüklerinde her şeyi kendileri görecek zaten. Beni dinleyip beni takip ettiğiniz için Allah sizden razı olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun.